Kafası şiirle güzelleşen babam, şalgamına anason katmadı. Tarihin gizli bahçesini kazar, ağaçların sözlerine inanırdı. Diktiği her ağaç şimdi bir liman. Kilikya'nın başkentinden bağımsızlığın başkentine koştu. Gündüzler geceler yoruldu, yorulmadı çalışmaktan. Çalışmak, mutsuzluğun kilidini açan anahtar. Konaniko'nun anıtında önder, gülümser Akdenizli babama. Bilir akıldan yüreğe gidişi, gözlerinden gemiler geçer, kuşlar göçer çocukların uykusuna. Ege kadar mavi bakışın, korur kış insanlarından beni. Kitaplar seslenir çıkmaz kaç sokakta. Bak, bir oğlun daha oldu, Hasan. Sevgin 34 yıldır anılarımı uyandıran.